Bir torbada dört sarı, beş yeşil, altı da arkadaşlar siyah bilye vardır. Bir torbada dört sarı, beş yeşil, altı da siyah bilye vardır. Yine bunu da çeşitlendirelim. Herhangi bir tanesi yine karşınıza çıkabilir ama çeşit çeşit mantığına bakalım. Rastgele bir bilye çekildiğinde, çekildiğinde sarı gelme olasılığı nedir? Yine şu cümle altından gidelim. Rastgele bir bilye çekildiğinde sarı gelme olasılığı nedir? Burada yeşil gelme olasılığı nedir diyelim. Bir bilye için konuşuyoruz. Burada da siyah gelme olasılığı olsun. Ne yaptık? Bir bilye çektik. A şıkkı sarı gelme olasılığı, B şıkkı yeşil gelme olasılığı, C şıkkı da siyah gelme olasılığı olsun. Şimdi benim olayım istenen bölü toplam. Bir olayda toplam kaç tane sonuç olacağını biliyorsam, istediğim şeyin de bunun kaçını kapsadığını biliyorsam, birbirini oranlayarak da ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Olasılık değeri çıkarabiliyoruz. A şıkkına bakalım. Rastgele bir bilye çekeceğiz. Şimdi sizin olayınızda bilye çekiyorsunuz da kaç bilye üzerinden konuşuyorum? Torbada kaç bilye var? dört, beş daha dokuz, altı daha on beş. on beş bilye üzerinden konuşuyorum. Siz ne istiyorsunuz? İstenen şey ne? Sarı gelmesi. on beş tane bilyeden kaç tanesi istediğinizi karşılar arkadaşlar? dört tanesi. Yani dört tane sarı vardır. Cevap ne olacak arkadaşlar? dört bölü on beş olacak. Peki yeşil gelme olasılığı, e yine on beş top üzerinden hareket ediyoruz. Yeşil bunlardan beşini karşılıyor. Ne olacak? beş bölü on beş. beş ile sadeleştirirsek ne olur arkadaşlar? bir bölü üç gibi bir değer olacaktır. Siyah. Yine on beş top e, bilye üzerinden konuşuyorum. altı tanesi bunu karşılayacaktır. altı bölü on beş gibi bir değer çıkacak. üç ile sadeleştirirsek de iki bölü beş cevabına erişeceğiz. Devam edelim. D şıkkı diyelim. iki Rastgele iki bilye çekildiğinde çekildiğinde ilkinin yeşil, ikincisinin siyah gelme olasılığı nedir? İki bilye çekiyoruz arkadaşlar. İlkinin yeşil olmasını istiyorsunuz. İkincisinin siyah olmasını istiyorsunuz. Şimdi ilk bilyeyi çekeceğiz. Bakın torbada on beş tane bilye var. Şu an hiç çekilmedi. İlk bilyeyi çekeceğiz. Şimdi burada iki durum söz konusu. İadeli mi, iadesiz mi? Ne demek bu? İlkini çekeceksin de ikincisini çekerken o ilkini iade mi edeceksin yoksa dışarıda mı kalacak? İadesiz mi olacak? Önce diyelim ki iadeli. Ne demek bu? İlk çekilen geri konacak. Burada da ne yapalım? Aynı soruyu, aynı soruyu iadesiz için yapalım. Yani ilk çekilen geri konmayacak. Şimdi arkadaşlar ilk bilyeyi çekiyorsunuz. on beş tane bilye üzerinden hareket ediyoruz. İlkinin ne gelmesini istiyorsunuz? İstediğiniz şey ne? Yeşil olması. on beşte kaçı yeşil? beşi. Yani senin ilk bilyeyi bir yeşil getirme olasılığın beş bölü on beş gibi bir değer. İkincisinin siyah gelmesini istiyorsun. Bakın ikincisini ayrı hesaplayacağız. Şimdi siz burada iade ettiğinize göre iadeli demişsiniz. Ne olacak? Yine ikinciyi seçerken kaç bilye üzerinden hareket ediyorum? Normalde on beşti. İlkini çektim on dörde düştü ama tekrardan iade ettim. Yani ikinciyi çekerken yine benim toplam bilye sayım kaç arkadaşlar? on beş. Peki ikincisinde neyi istiyorum ben? Siyah gelmesini. Kaç tanesi siyah? altı tanesi. Bu da on beşte altı, yani altı bölü on beş gibi bir seçenek yapacak. Şimdi önemli olan ben bu kesirli sayıları, yani bulduğum bu olasılık değerlerini ayrı ayrı bulduğum değerleri çarpacak mıyım, toplayacak mıyım? Çok önemli bir nokta. V mantığı ve veya mantığı işler. İşte o saymanın temel kuralları dediğimiz şey hepsinin içerisinde. Permütasyon, kombinasyon ve olasılık. Bakın her şeyde bu mantık söz konusu. Eğer burada bir V mantığı varsa bunları çarparım. Veya mantığı varsa toplarım. Ne diyor? İlkinin yeşil. Bakın siz iki tane bilye çekiyorsunuz.
İlkinin yeşil, ikincinin siyah gelme olasılığı. İlkini yeşil istiyorsunuz ve ikinciyi de siyah istiyorsunuz. Bakın veya derseniz sanki ilki yeşil gelebilir ama ikinci veya dediğin için hani sarı da gelebilir. Veyahut da bir daha yeşil gelebilir. Veyahut da siyah gelebilir. Bakın keyfiyet veriyorsunuz. Olmaz. Ne demeniz lazım arkadaşlar? Aslında bakın şurayı yazmaz. Yazmaz. Kesinlikle yazmaz. Ama burada ne var? Gizli de bir V bağlacı var. V olduğu için de bunları ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Yani pay kısmını çarparsak beş kere altı otuz. on beş ile on beşi de çarparsak otuz bölü iki yüz yirmi beş gibi, yani iki yüz yirmi beş otuz gibi bir olasılık değeri karşımızda çıkıyor. Bunun yüzdesel değeri sorsaydı, yani iki bilye çekildiğinde ilkinin yeşil ve ikincisinin siyah gelme olasılığının yüzdesi nedir deseydi, iki yüz yirmi beşte otuzsa yüzde kaçtır şeklinde bir durum söz konusu olacaktı. Aynı soruya iadesiz için cevap verelim. İlkini yeşil getiriyoruz. Şu an hiç bilye çekmedik. on beş bilye üzerinden hareket ediyoruz. on beş bilye üzerinden hareket ediyoruz. Ne istiyorsunuz? Yeşil olmasını. Yeşil kaç tanesi? beş tanesi. Şu an yeşil getirme olasılığı üzerinde durdum. Ve ikinciyi siyah istiyorsunuz. Ama şimdi dikkat. Toplam kitle değişti. Niye? İadesiz. İlk çekileni geri koymadın. O zaman torbada kaç tane to- e, bilye kaldı arkadaşlar? on dört tane bilye kaldı. O zaman ne olacak? Sen on dört bilye üzerinden hareket edeceksin. Ne istiyorsun? Siyah gelmesini. Yani on dörtte kaç tanesi senin istediğini karşılıyor? altı tanesi senin istediğini karşılıyor. Çarparsak da ne olur? beş kere altı otuz. on beş ile de on dört çarpılırsa arkadaşlar ne olacaktır? iki yüz on gibi bir değer olacaktır. Bunu da otuzla sadeleştirirsek sonucu bir bölü yedi gibi bir şey buluyoruz. F şıkkı diyelim. F şıkkı. Mesela nasıl bir soru olabilir? iki bilye çekildi. iki bilye çekildi. İkisinin de ne olsun? Sarı gelme olasılığı. Hangisi için yapalım arkadaşlar? İadesiz için yapalım. Sonra bir de iadeli için ayrı düşünelim. Yani G şıkkı aynı soruyu iadeli için Yapınız. Peki. iki bilye çekiyorsunuz arkadaşlar. Önce şu an on beş bilye duruyor. İlkini çekeceğiz. Ne olmasını istiyoruz? İkisini de sarı derken o zaman ilkini de sarı istiyorsunuz. Ne olacak? dört. on beşte dört yazdım. Ve ve ikinciyi de sarı istiyorsunuz. Bakın dikkat. İadesiz. İlkini çektin, sarı geldi. Elinde. Torbaya koymadın. Ne oldu? Bir defa kitle on dörde düştü. Peki yukarıya dikkat. Sen bunun da sarı olmasını istiyorsun. Kaç tanesini kapsıyor? dört demiyorsun. Niye? Bir tane sarı zaten ne arkadaşlar? Senin elinde. Torbaya koymadığın gibi on beşe on dörde düşürdün. dört tane sarıyı da kaça düşürdün? üçe düşürdün. Bir tanesi elinde, üç tanesi torbada. Yani on dörtte üç gibi bir olasılık oluyor. Muhakkak burayı da ne yapıyorsunuz? İndiriyorsunuz. Ne olacak arkadaşlar çarparsak? dört kere üç on iki ya da sadeleştirme yapalım şurada. beş ne olacak? dört bölü altmış gibi bir, dört bölü yetmiş gibi bir değer ortaya çıkacaktır. Peki aynı soruyu iadeli için yapalım. Bakın dikkat. İlkini çekiyorum. on beş tane bilye. Ne istiyorum? Sarı. Kaç tanesi sarı? dört. Ve ikinciyi de çekiyorum. Onun da sarı olmasını istiyorum. Şimdi dikkat. Sarı olmasını istiyorsun da kitlen değişti mi? İadeli, yani aldığını geri koyduğun için değişmedi. Yine on beş. Peki sen ne olmasını istiyorsun? Aynı soru iadeli için yapıyorsan, eğer geri koyduysan, o çektiğin mesela sarıydıysa tamam, ama yeri, yeri geri koyduğun için dört tane yine torbada ne yapacaktır arkadaşlar? Mevcut olacaktır. Yani sen ilkini çekerken on beş dört diyorsun. Aldın tekrardan torbaya attın. Yine on beş bölü dört. O zaman ne olacak arkadaşlar? on altı bölü iki yüz yirmi beş gibi bir olasılık değeri ortaya çıkacaktır.